Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok pratik, çok güzel bir tarif yapacağız. Bir içecek arkadaşlar. Grip için özellikle bu havalarda korunabilmek adına antibiyotik niteliğinde şahane bir içecek yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz 2 diş sarımsak kullanacağız. Limon kullanacağız. 1 su bardağı da su kullanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle 2 diş sarımsağımı rendemi de alıyorum. Rendeden geçiriyorum arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay, güzel bir yöntem arkadaşlar bu. Mutlaka deneyin derim. Şöyle hemen 2 diş sarımsağımı hazırladım. Şimdi bir su bardağı suyumuzu arkadaşlar şöyle ilave ediyorum. Bu tabii ki kavanozda olacak aslında. Ama ben şu an size bardakta göstermek istiyorum ki içini tamamen görün diye. 2 diş sarımsağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Limonumuz var. Hemen şöyle göstereyim. Yarıya kesiyoruz ama şöyle kalınca bir dilim alıyoruz ortadan, tam ortadan. Gerisini ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu limonun içini sıkıyoruz. Çekirdeği düşebilir. Çünkü zaten süzeceğiz bunu arkadaşlar. Şimdi kabuğunu da hemen şöyle ortadan kesiyorum. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyorum arkadaşlar. Evde doğal arkadaşlar, sağlıklı bir şekilde. Herkesin evinde de olan malzemeler bunlar. Şimdi arkadaşlar bunu kavanoza koyuyoruz. Bir gece bekletiyoruz. Hemen göstermek istiyorum. Ben bir gece beklettiğim olan bu. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bardağımı da alıyorum. Güzelce süzüyorum.
Yine kavanozumu yıkayıp tekrar onu dolduracağım arkadaşlar. Şahane bir şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Hiçbir zararı olmayan limon, sarımsak ve su. Evet arkadaşlar, şahane bir şekilde hazırladık. Sunuma da şöyle güzel bir şekilde sunuma da hazırladık. Çok kolay arkadaşlar. Limon, sarımsak, su. Bir gece bekletiyoruz. Ertesi gün süzerek içiyoruz arkadaşlar. Nefis bir şekilde tüketebileceğimiz hem sağlıklı hem de lezzetli bir tarif arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.